Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün Doors oynuyoruz. Tek başıma oynuyorum. Sabah saatlerinde video çekiyorum. Roblox Doors'un devamını getirmek istedim. Şimdi bugün bu oyunu bitirmeye çalışacağız ama tabii biraz zor. Bakalım bitirebilecek miyiz? Şimdi göreceğiz. Ara sıra kontrol ediyorum arkadaşlar, videonun devam edip etmediğini. Bunu mu alıyoruz? Oba. Saldırı var sanırım. Şuraları bir sömürelim. Niye burada ışık kaynağı, şurada ışık kaynağı oluyordu. Heh. Ha, anahtarı da bulduk. Alalım şunu. Ondan da zor oynanıyormuş harbiden. Buna bakalım. Güzel. İyi, 150 para.
Oo. Şansa bak lan, en iyi bayağı para geldi. 16, 17. Ah. Güzel. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Şöyle bir şey varmış bir de. A kapılar falan varmış böyle. A 1000'e kadar giden kapı varmış bir. O şeymiş. Bir tane bir karanlık bir yer varmış. Oranın o bir dolabın arkasında. Oraya gideceğim. Orayı çok merak ediyorum. Orayı oynamak çok istiyordum ama bu videoda yapmayacağım. Üçüncü bölümde gitmeyi düşünüyorum. Şimdi ben bu ikinci bölümde oyunu bitirmeye çalışayım. Olmazsa, bitiremezsem o zaman normal direkt geçerim. Oo, uy, cennet. 20. 410 oldu, bayağı iyi ya. Ama toplayalım biz yine de. Ve orada şey var, bir başarı alacağız. Kuru kafa anahtarını da alacağız evde. Neyse, otomatikmen alır diye düşünüyorum. Altın mı vardı? Yok. 24. Bakalım şuraya. Allah'ım ya. Gördüm de buraya. Niye girdi lan bu dolaba şimdi? 25, 26.
Ambush mu? Yani ambush geç erken de gelebiliyor. Yoksa ay ha yok, göz çıktı. 27. Onun gözü kurşuna benziyor lan. Değil mi? Benziyor. Ne var burada? Lockpink. Güzel. Teşekkürler hocam. Koşu sahnesi için hazırız. 28. Oha, şansa bak lan. <laughs> 29. Evet, ortaya geldiğimde duracağım ben. Silmem gerek çünkü terden oynayamıyorum. Bir de çok ping olunca da oynayamıyorum. Dün arkadaşlar hatta ping olmuştu videoda. Kapı açılmıyordu. Neyse, 7. dakika güzel. Hadi başlayalım. Güzel. Hadi gel bakalım. Pink'ten siyah olarak gözüküyor. Yoksa renk, kırmızı renk ne vardı? Şaşırmadan gidersem güzel olur. İyi bak ha, çok ping olmadı bu sefer. Yok, oluyor. Arası şöyle küçük bir kasma oluyor. Sıkıntı değil onlar. Güzel. Temiz atlattık. Bu nasıl geliş? Yani bunu da değiştirmişler bak. Kaçıncı kapı? 36. Aha. Bu da normal bir tane oluyor bundan ya. Böyle çok nadir çıkan bir şey. 37. 38. Lan! Abi erken geldi. Ulan zenci. Evet. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ambush da erken geldi yani. Neyse. Ama normal, evet normal. Bir keresinde zaten şeyde bile gelebiliyordu o. 6. kapıda gelmişti bir kere oldu. Bir de Rush da şey yapıyor. Ambush'u taklit ediyor. Gidip gelebiliyor. O da şey gibi yapabiliyor. Ha, buradaymış lan. Az kalsın görmeden gidiyordum.
Şu Hristiyanlar da artık karanlıkta öyle çok demiyor ya. Eski güncellemede sürekli diyorlardı. Habire de canımız gidip duruyordu. 41. Hayret bir daha. Bak şu kapılara kadar hiç trollü kapı çıkmadı arkadaşlar. Güzel. Şu altın galiba, evet. Hemen hazır gelmişken sömürelim buraları. Ben hayatımda ilk defa 510 lira topluyorum yani. Bu kadar para topluyorum. Lan ana yanlış yere gelmişim lan. Evet. Buyurun hocam. Abi yapma be. Abi. Dur kaç o kapı kaç? 42. 43. O zaman biz 42'den gideceğiz değil mi? Abi unuttum. Unuttum bak zaten. Abi. Arkadaşlar geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bir ses geldiyse özür dilerim şimdiden. Allah belanı. Ay, ay. Evet, bu yüzden aklımızda tutacağız. 43. Hadi şu 50'ye girelim ya. Oha. Geliyor. Aa. Yeni troll kaybedecek. Oğlum adı Rush ki gelmiş, yoksa mal gibi gidecektim ha. 45. Oo. Ya bu şey var ya, koşu sahnesinde iyi işe yarıyor ya. Ha, canlı geldi şu an. Bunları alalım hemen. Ha, alamamışım ki. 47. Çok topladık lan para. 48.
49. Böyle geldik. Çıkartma lan ses. Güç yapıyoruz burada. Of. Hazırsak başlıyoruz o zaman. Hadi bakalım. Bismillah bismillah. Gel bakalım. Bu da şey gibi geliyor ya. Değiştiler ya animasyonu. Sarhoş gibi geliyor. Baba. Hareketler bak. Nereye gittin yap yavrucak? 5 tane eşya var ya. Bir videodan öbür videonun da öyleydi. Nereye geliyorsun? Hayırdır? Ne yapıyorsun oğlum? Hayırdır oğlum? Alo. Yürek yemiş. Ayıya bak. Aha orada kitap vardı ya. Görmedim onu. Alalım şunu. Al şunu. Ben de sesleri elime koymuşum. Ben de diyorum ki neden ses gelmiyor. Bir dakika. 600 var. Oh. Kaç dakika? 14 tamam. Bak. Ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Kitap okuyacağız hadi. Neden mı böyle gidiyor bilmiyorum. Kullanacağım bir şey görmüyorum çünkü. Tamam galiba bitti. Biraz kitap vardı. Ama gene buradan gelecek ya.
Hadi yavrum, baba kaçar. Şimdi şifreyi çatıya yazacağız. Oğlum arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir, bu yüzden videoyu ben geçtikten sonra devam ederim. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ama maalesef bitirmek zorundayım. Ya arkadaşlar şey oldu, şöyle anlatayım size yani. Şifreyi yazarken bir kitap daha eksikti. O kitabı bulmuştum zaten, tam bizim kattaydı. Onu aldım ama alırken oyun kastı. Yani bir 5 dakika bekledim. Hala aynı pozisyonda duruyordu. Oyun bayağı kasmıştı. Sonrasında error verdi maalesef. Oyundan beni attı arkadaşlar. Neyse, bu da böyle bir video olsun şimdilik arkadaşlar. Maalesef ben bunu yine de ama error verdi. Ölmüş sayılmıyor ama yine de error verdi. O zaman arkadaşlar 3. bölümde o 1000 kapı olan yere girmeye çalışacağız. Tabi oraya da gelmeye çalışırsam oyun tekrar error vermeden ya da kasmadan gidersem tabii ki. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da bu kadardı. Öyle arkadaşlar. Bir dakika, ne diyecektim lan? He. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.